Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte korku oyunu oynayacağız. Ama çok da korkulu falan değil. Ama korkmazsınız. Çok da korkulu değil. Oyuna başlayalım ama ilk önce şunu söylemek istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdan bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza başlayalım. Oyun biraz donuyor da. Hoş. Şimdi arkadaşlar yüklenmesi gerekiyor. Geri döndüm. Arkadaşlar geldim. Evet. Oyun başladı. Nasıl patlatılıyor ya? Arkadaşlar kaybetmeden kurtulacağız. Arkadaşlar öldürmeliyiz. Yoksa gelirler. Evet, bir sürü an. Zombiler basmış. Onu öldürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bilgisayar gibi oluyor.
James.
Evet.
James, are you there?
Hey, darling. Let's get you inside now.
Hikaye yine.
We just pulled into Dad's. We'll be here for now.
Geç kalma.
But don't be long.
Daddy.
That's great. Hey, could you put Maggie on?
Daddy!
Hey, Pumpkin. Look, I've just
Aa, babası varmış.
had a little trouble with the truck, so I'm gonna be a little late. You look after your aunt for me, okay? I'll be there soon.
Vay be.
I love you, sweetie.
I love you too, Daddy.
İşte bu bölüm bitti. Burada ben başka kontrolleri koymak istiyorum. Çünkü manyakça kontrol koymuşlar. Ya sanırım ki geçebilmeyeceğim. Zombinin birisi az kalsın beni yakalayacaktı. Çünkü her yerim kan oldu. Vay be. İleri. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim boğazım ağrıyor. Gümüş. 50 gümüş ne ya? Bakalım. Evet gümüş. Ayarlar nerede? Mağaza. Al. İşte. Arkadaşlar ben direkt şuradan bir tane düzeltmek istiyorum. Basıyorum olmuyor arkadaşlar. Birazcık kasabilir sizde de. Arkadaşlar kontroller diyelim. Bunu seçtim. Şimdi git diyelim. Bakalım olmuş. Evet oldu. Evet arkadaşlar çok üçüncü aşamayı oynayalım. Bakalım neler olacak. Aa, burada arkadaşlarımızla arkadaş. Aa, burada iki kişi oluyor. Hem de ayrı telefondan oynamak oluyor. Evet oluyor. İşte bu iyi. Zombi yok. Aha var. Vay be! Arkadaşlar zombi çoğalmış. Yok. Zombinin birisi beni yakalayacaktı. Arkadaşlar bir silah. Evet.
Ne oldu? Ne oldu lan? Oha! Az kalsın zarar verecekti. Ölecektik arkadaşlar. Ne alayım da aldım. Bu tür oyunların devamını çekmemi isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Maç çok enteresan bir gündeyiz. Ah! Dokun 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 dokun. Dokun lan. Ah!
Uy.
Al senin kafana mermi. Mermimiz çok enteresan arkadaşlar. İşte bu bölümü de bitirdik ve orada bir
<laughs> Hey, boy. Hey, come here. Come here. Here, boy. Here, boy. Come here.
Aa, sanırım onun evi.
Hey, it's okay.
Ay seni gidi köpekçik.
There you go. There you go. Yeah.
Ay ne şirin.
<laughs> Where'd you come from, little fella, huh? What are we gonna call you?
Ay. Benim canım köpüşüm. Benim canım köpücüm. Köpüşüm.
Kesin.
Helen, how are you holding up?
We're getting there. It's no fortress, but it'll have to do. Maggie's freaking out, though.
Görecek gibi ama
Give her Molly. Or Teddy. Just hold her for a while.
Ne?
bana oyuncak ya.
Okay, I'll try.
Ya okuya da bilmiyorum arkadaşlar. Giz gidiyor.
I'm no good at this stuff.
Hey,
Nerede misin?
Evet.
Allah.
great, really.
Sus.
Just hold on.
Benim canım köpüşüm yanında olacak galiba. Evet. İnşallah başka bir harita gelir. Kaç dakika çektim? Ha, 8 dakika. Aa, kardeşim de
En sevdiğim bu.
benim en sevdiğim oyununu oynuyor. Ben ona yükledim. Çok seviyor.
Bunu
İşte ileri.
oy. Koyabilmiyorum ben. Ana.
Dokunayım.
Ana.
Gümüş, 60 gümüş lazımdır.
Anana.
Sus! Vay be. Final sanmıştım arkadaşlar. Final. Mağaza ne?
Ama girsin ya. Hadi. Çıkalım.
Evet. Arkadaşı seç. Ay benim canım köpüşüm. Aa köpüşü koyabilmişim. Aa M harfi yerleşmemiş ama köpüşü olsun. Köpürüş. Neyse ama. Şimdi köpek de bulduk. Köpeğimiz zombilere saldıracak.
Ay. Ay o neydi? İlanı var.
Sussana!
Gerçekten.
Sus. Evet arkadaşlar yükleniyor. Ve arkadaşlar açılması çok zor. Biraz beklemelisiniz. Ama açılırken yeni yükleyip açılırken öyle. Aa bak köpüşüm geliyor. <laughs> Köpüşüm yap. Yap, sana mama vereceğim mama.
Hey! Stop! Help!
Ben konuşmayacağım. Kaçırdı. Ben de bunu bekliyordum. Oyun çıktı. İnsan mı vurdum ben? Geliyor. Ha köpeğim de vuruyor. Dokun dokun, ay öldüm. Öldüm. Bağırsağımı mı koparttı?
Oo, korktum.
Korkak tavuk seni. Korkursun. Bağırsak kopardı bir daha arkadaşlar.
Hem de kız.
Zombi. Erkek kız.
Kız zombi olmuştu ki.
Sus lan. Sus sus konuşma. Çok enteresan. Başarı kilidi açıldı. Şimdi abone ol. Ne oldu? Ay! Kart yüklemem. Yine oynayalım. Dördüncü bölüm de çok zor arkadaşlar. Dünyanın en zor şeyi.
Burada arkadaşlar oyunda silahlara isim vermek oluyor. Bu arada bu cik cik sesleri nereden geliyor diyorsanız benim bir sürü kuşlarım var. Annem aldı. Yavruları da var kuşlarımın. Ama fakat bir kuş, yavru kuş az kalsın ölecekti. Neden biliyor musunuz? Çünkü onu annesi öldürüyordu yavru kuşu.
Hey! Stop!
İşte köpeğim.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Oğlum bu ne?
Sus.
Bu ne?
Ha, köpeğimi öldürdü. Arkadaşlar mermim
Bu ne?
bitiyor.
Hayır.
Oyun bu arada çok enteresan. Siz de yüklersiniz. Köpeğimi öldürdü. İşte bu. Hayda. Aa, bir silahımız daha varmış.
Evet.
Bu arada arkadaşlar oyun biraz bilgisayar grafiklerine benziyor. Demişken ben bilgisayarda oynamıyorum. Ben öldürdüm. Arkadaşlar şu anda yağmur başladı.
You weren't kidding.
İşte.
There's so many.
İşte. Köpüşüm. Benim canım köpüşüm.
Oh, you know, terrified.
Benim gitmez lazım.
I gotta go get
Babamın bir yeri yok.
What happened? Is he bit? Helen! Helen, is Dad bit? Ah, shit!
Oyun çok enteresan. Burada neler var arkadaşlar? Bu ipucu diyor. İpucu mu bunlar? Bunlar yani ipucu ha. Bu arada videoyu 15-14 dakika çektim. Bunlar böyle yüklenmesi gerekiyor. Aynen göstereyim. Kustu. Video çektiğim şey kustu. Arkadaşlar resim yapmak oluyor.
Bildiğim ben ölmüşüm, ruh olmuşum.
Evet, resim yapmak oluyor ileri.
Arkadaşlar bir kere de oynayacağım, oyun bitecek. Video bitecek. Bir kere de oynayacağım. Siz istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. İpucu. Bak burada ipucu ne var? İpucu değil bu. Ayar, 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 ayarlar. Neyse.
Ne ya? Ölmek istemiyordum.
Manyaklar gibi kağıtlara bakıyorum ya. Arkadaşlar siz de bıktınız bu kuşların sesinden. Ben bıkıyorum. Yorumlara yazın. Bıktıysanız 1 yazın. Bıkmadıysanız 5 yazın. Şu anda enteresan. Oh! Vay be! Ya zombileri bıraktım. Manyak. Manyak Hüsamettin. Öldürmeyeyim. Ah.
Mermim bitti.
Mermim bitmedi. Hayır hayır, yandım. Kaybettim. Bağırsağımı kopartıyorlar.
Amin o senin.
<laughs>
O senin elini yedi. Kız hem de.
Sus lan.
Kız zombi. Yedi elini.
Tamam arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun.
İşçi.
Zaten kaybettik. Diğer bölümde bu videoyu mutlaka çekeceğim. Sizler de böyle video isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir daha bu oyunu bitireceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.